Eğitici TV'den herkese merhabalar. Linux Mint eğitim serisinin 5. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde sizlerle birlikte bu sol taraftaki menüyü inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere Windows'ta da bu tarzda bir menü var. Başlat menüsü diye isimlendiriliyor ismi. Bu bölümde de direkt Linux'ta menü olarak isimlendiriliyor zaten. Bu bölümde bu menüyü inceleyeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Aynı Windows'ta olduğu gibi yine sol tarafta menü burada. Yanında hemen bir Linux Mint'in simgesi var. Buna tıkladığımız gibi menümüz bu şekilde karşımıza çıkıyor. Sol tarafta bu şekilde bir panel var. Sağ tarafta da bu şekilde uygulamaların listelendiği panel var. Tüm uygulamalar dersek tüm uygulamalar listelenir. Sistem ayarları da dahil ya da herhangi farklı farklı yazılımlar da dahil. Donatılarda donatılarla ilgili yazılımlar var. Gördüğünüz gibi farklı farklı grafikle ilgili yazılımlar var. Eğer siz bir program yüklediniz, diyelim bu program internetle ilgili, işte internette de internetle ilgili programlar. Örneğin Google Chrome'u örnek verelim. Google Chrome'u yüklediniz. Bu otomatik olarak kendisi zaten bu internet başlığı altına gelir. Yani hangi başlığın altına geliyor sizin ayarlamanıza gerek yok. Yüklü olan bütün programlar burada bu şekilde görünüyor. Office programları, LibreOffice'ler görülüyor. Ses ve video, tercihler, yani ayarlamalarla ilgili ya da yönetimle ilgili ayarlar, konumlarımız var ve son kullanılan dosyalarımız burada görünüyor. Buradan da listeyi temizle diyerek son kullanılan listemizi temizleyebiliyoruz. Şimdi burada mesela bir uygulama, örneğin hangi uygulamayı? GIMP mesela, görüntü düzenleyici, bir nevi Windows'taki Photoshop'un alternatifi diyebiliriz. Şimdi mesela GIMP'e ben sağ tıkladığım zaman bu tarzda bir menü açılıyor. Her uygulamada açılır bu zaten. Sağ tıkladığım zaman panele ekle var. Panele ekle demek alt tarafa ekle demek. Hemen diyelim panele ekle diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi şuraya simgesi geldi. Tıkladığım gibi ben GIMP resim görüntü düzenleyici programını açabilirim. Bu şekilde panele eklenebiliyor. Tekrardan GIMP'e gelelim. Masa üstüne ekle diyerek masa üstüne bu şekilde ekleme yapabilirim. Bir nevi kısa yol oluyor aslında. Bu şekilde direkt GIMP programına gidebilirim yine. Sağ tıklayıp ben bunu buradan siliyorum. Bunu da gösterdim. Daha sonra tekrardan gelelim. Sağ tıklayalım. Sık kullanılanlara ekle diyerek sık kullanılanlara ekleyebiliriz. Şöyle hemen ekledim. Gördüğünüz gibi sol taraf sık kullanılanlar oluyor. Buraya da bu şekilde ekleyebiliyoruz. Hemen bunu da sık kullanılanlardan kaldır diyerek kaldıralım. Tekrardan sağ tıklayalım ve kaldır dersek de buradaki kaldır yalnız programı buradan kaldırmaz. Komple bilgisayardan kaldırır bu programı. Buradan kaldır dediğiniz gibi programı silersiniz, yani onu söyleyeyim. Buradaki listeden kalkmaz. Komple bilgisayarınızdan silinir bu program. O yüzden buna dikkat edin. Yani buradaki listeden kaldır demek değil bu. Alt tarafa eklendi. Bunu alt taraftan da silmek için de sağ tıklayıp kaldır diyerek de buradan da kaldırabiliriz. Bu şekilde sağa sola istediğimiz yere ekleyebiliyoruz istediğimiz yazılımları.
Daha sonra direkt tıklayarak açılabiliyor zaten buradan. Tıkladığımız gibi GIMP'i açabiliriz zaten. Aynı zamanda alt tarafta bilmediğimiz bir program varsa alt tarafta da onun açıklamasını görebiliriz. Kısa bir açıklaması olur. Tahmini bize bir bilgi verebilir. Örneğin şu anlık bunlar İngilizce ama şöyle mesela Türkçe mesela web tarayıcı, internette gezinin diyor. Yani bu şekilde bilgi alabiliyoruz. Sol tarafta hemen bir Mozilla Firefox web tarayıcı eklenmiş. İnternet tarayıcısı bildiğiniz üzere. Yazılım yöneticisi eklenmiş. Hemen tıklayayım yazılım yöneticisine, benden şifremi istiyor. Güvenlik için. Hemen şifremi yazıyorum ben. Enter tuşuna bastım. Yazılım yöneticisinden istediğimiz her türlü programı yükleyebiliyoruz. Bunu zaten ikinci bölümde de bahsetmiştim. Mint'i genel olarak tanıyalım bölümünde. Burada belli başlı kategoriler var. Öne çıkanlara girdiğimiz gibi zaten en önemli öne çıkan programları buradan yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok program var. Buradan biz zaten temel olarak en kullanışlı programları indirip yükleyeceğiz zaten. Steam var oyun oynamak isteyenler için. Daha sonra şöyle bakıyorum. Bu zaten medya yönetimi yüklü zaten. Dropbox var, bulut depolama. Ondan sonra Blender var, Inkscape, Skype, Audacity, FileZilla, Wine, Windows uygulamalarını çalıştırmak için, Gparter, disklerimizi düzenlemek için. Yani bu programların hepsini yükleyeceğiz zaten. Kategorilere tekrardan gelirsek tam 83.355 paket var şu anda gördüğünüz gibi. Bu tarz kaç paket olduğu da yazıyor. Hepsi kategoriler haline düzenli bir şekilde ayrılmış. Tasarımı da gerçekten hoş bunların zaten. Buradan istediğimiz kategoriye girerek bakabiliriz ya da aramak istediğimiz öyle özel bir program varsa buraya yazabiliriz. Örneğin ben Audacity programını aramak istiyorum. Audacity yazıp Enter'a bastım. Evet, gördüğünüz gibi Audacity programını buldu. Bu şekilde istediğim programı yükleyebilirim. Tabii şöyle bir durum da var. Mesela siz burada bir programı aradınız, bulamadınız diyelim. Yani bildiğiniz bir program Windows'ta falan kullanmış olabilirsiniz ya da başka işletim sistemlerinde. Ama burada bulamadınız bu program. Arıyorsunuz, çıkmıyor. Yani bu paket yazılım yöneticisinde yok demek. Ama biliyorsunuz bu programın Linux sürümü olduğunu biliyorsunuz. O zaman bu dağıtımcı firmanın, artık o programı yapan kişinin internet sitelerine giderseniz kesin orada indirme linkinin altına Linux dağıtımı .deb uzantılı dosyasında veriyorlardır. Ya da farklı türlü deb de olmayabilir. Farklı farklı yükleme türleri var. Size direkt bir kurulum install yazıp bir metin belgesi verip orada hangi kodları yazmanız gerektiğini de söyleyebilir. Ya da direkt deb uzantılı dosyayı verip bilgisayarınıza kolaylıkla yükleyebilirsiniz işletim sisteminize. Bu artık o dağıtımcı firmaya bağlı. Örneğin acaba OBS var mı? Hemen bir aratma yapalım. OBS değil, Open nasıl yazılıyor? Broadcaster diye miydi? Tam nasıl yazıldığını da bilmiyorum ama örneğin bunun Linux sürümü var ama bu markette var mı acaba? Onu bilmiyorum.
OpenShot var, bunu biliyoruz. Open Broadcaster Software yok sanırım burada. OBS Windows'ta popüler ücretsiz bir ekran videosu yakalama programı, belki biliyorsunuzdur. Ama burada yok. Ama kendi internet sitelerine gidersek orada bize Linux dağıtımının nasıl yükleneceğine dair bir metin belgesi paylaşılmış. Oradan yükleyebiliyoruz. Ya da deb uzantılı verdiyse deb dosyasını da indirebiliriz yani. O artık dediğim gibi dağıtımcıya kalmış bir şey. Onların da nasıl yüklendiğinden bahsedeceğiz zaten. Ama bizim temel olarak zaten her bir programın alternatifi kesinlikle olduğu için direkt yazılım yöneticisini kullanabiliriz hiçbir sıkıntı olmadan. Yazılım yöneticisi de bu şekildeydi. Oradan istediğimiz programları hemen yüklemeyi de göstereyim. Tekrardan gireyim şöyle. Örneğin hemen bilgisayarımıza bir program yükleyelim. Önemli ne yükleyebiliriz? Hemen bir düşünelim şöyle. Öne çıkan paketlere bir bakalım. Mesela Gparted, evet, disk düzenleme programı. Hemen bunu bir yükleyelim. Şu anda bir şey yüklüyor sanırım. Evet, Gparted'ı çift tıklayarak açıyorum. Kurulmadı diyor. Buradan kur dediğimiz gibi ücretsiz olarak direkt kurabiliyoruz. Burada açıklaması var, sürümü var, yüklenecek olan paketlerin ismi ve boyutu falan buradan öğrenebiliyorsunuz ve insanların yorumlarını, başka kişilerin yorumlarını ve derecelendirmesini buradan görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oylar almış gördüğünüz gibi. Çünkü zaten disk düzenleme programı en önemli program. Buradan da resimlerine ulaşabiliyoruz. Bakalım mesela, evet, bu şekilde bir arayüzü sahip. Daha önceden kullanmıştım zaten ben de. Disklerimizi düzenleyebiliyoruz. Bu normalde Windows'ta direkt kendi içinde oluyor. Windows'ta bilgisayara sağ tıklayıp yönet diyorsunuz. Oradan disk yönetimi gibi bir isim vardı sanırım. Oradan düzenlenebiliyor. Buradan da bu programı da düzenleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi kuruldu yazdı. Hemen yanına bir yeşil tik işareti geldi ve kaldır diyor. Buradan da programlarımızı kaldırabiliriz. Hemen biz programı kurduk. Bunu kapatıyorum ben. Menüye geliyorum. Mesela bu neyin altındadır acaba? Donatıların altında olabilir mi? Bir bakalım. Grafikte olmaz. Hayır. Burada da olmaz. Tercihlerde olabilir mi? Normal çünkü ayarlara ekleniyor ama yönetimde olabilir. Evet, yönetimde olabilir. Evet, Gparted buraya eklenmiş gördüğünüz gibi. Çünkü disk yönetimi oradan aklıma gelmesi lazımdı. Gparted gördüğünüz gibi zaten yeni yüklenen de bu şekilde koyu yazıyor. Hangi programı yeni yüklenip yüklenmediğini de o şekilde öğrenebiliyorsunuz. Ve tıkladığınız gibi de zaten program açılacaktır. Yalnız kimlik doğrulama istiyor. Tekrardan şifremi yazdım, girdim. Evet, bu şekilde de Gparted programını açmış olduk. Şimdi kapatıyorum ben bunu. Bu ikon bazen böyle sürekli dolmada kalıyor. Ne yüklüyor bilmiyorum ama hani böyle dolma ikonu gibi oluyor. Yükleme ikonu gibi. Yani bilmiyorum onu, ara sıra o şekilde oluyor ama sonradan düzeliyor zaten. Belki programı açıp kapattığım zaman oluyor olabilir. Sürekli açıp hemen kapatıyorum ya. O yüzden oluyor olabilir. Buradan tüm uygulamalarımızı görüyoruz ve aramak istediğimiz programın ismini de buraya yazıyoruz. Örneğin Gparted'ı yeni yükledik. Ona girmek istiyoruz. Kategorilerden de bulamadık. Zorlandık az önceki gibi. Gparted yazıyorum. Zaten daha yazmadan bile direkt karşıma çıkıyor. Gördüğünüz gibi Mozilla yazayım. Mozilla değil, Firefox diye geçiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu da çıkıyor. Bu şekilde istediğimiz programda aratarak bulabiliyoruz.
Sol taraftan devam edelim. Sistem ayarlarına gidiyoruz buradan. Her türlü sistem ayarını buradan yapabiliyoruz. Bunu başka videoda bahsedeceğim. Buradaki bütün ayarların ne olduğundan bahsedeceğiz başka bir videoda. Aramak istediğimiz özel bir ayar varsa buraya yazıp arayabiliriz. Burada zaten bütün ayarlarımızı yapabiliyoruz. Yazılım kaynaklarına, sürücü yönetimine falan buradan da ulaşabiliyoruz zaten. Birçok ayarımızı buradan yapabiliyoruz. Yani zaten her türlü ayarı da buradan yapabiliriz. Bunu da kapatıyorum şimdilik. Uç birime gidebiliyoruz. Uç birimden de zaten Mint genel olarak tanıyalım videosunda bahsetmiştik. Belli komutlar yazarak bilgisayara belli işlemler yaptırabiliyoruz. Tabi aynısını bazı işlemleri de arayüzden de yapabiliyoruz. Uç birime de gireceğimiz zamanlar olacak. Tabii ki olmayabilir yani ama bilmiyorum. Belli değil yani, o hep bu şekilde konuşuyorum ama bilmiyorum. Dosyalara tıklayarak Windows gezgini var. Windows'ta bildiğiniz üzere aynı o gezgine ulaşabiliyoruz. Zaten bunu da bir önceki bölümümüzde detaylı olarak bahsettik pencerelerden. Hemen altında bunlar burada standart oluyor. Ekranı kilitle dersek ekranımızı kilitleyebiliyoruz. Bu şekilde bir ekran çıkıyor. Buradan ekranda görünecek bir yazı yazabiliriz. Örneğin ben şöyle bir şey yazayım. Ne yazalım? Açamazsın yazalım. 3 nokta koyalım. <laughs> Bu şekilde tamam diyelim mesela. Evet, gördüğünüz gibi ekranım kilitlendi. Artık girmek için şifre isteyecekti ve yazdığım mesajda burada saat gösteriliyor. Ben kullanıcı değiştir diyerek farklı bir kullanıcı olarak giriş yapabilirim. Ya da şu anda PCLMint kullanıcısıyım zaten. Direkt PCLMint kullanıcısıyla bu şekilde de giriş yapabiliyorum. Hemen altında çıkış oturumu terk et var. Bu aslında alt taraftakine benziyor ama biraz daha farklı bir ayar var. Burada şimdi buna tıkladığım zaman kullanıcı değiştir var. Kullanıcı değiştirebiliyorum. İptal et diyorum ya da çıkış diyebiliyorum. Çıkış dediğim zaman kullanıcı değiştirmiş oluyorum. Bilgisayarım kapanmıyor yani. Şu anda hemen göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayarım kapanmadı. Sadece kullanıcı değiştirmiş olacağım. PCLMint kullanıcı var sadece. Bilgisayarımı kapatmak için bu sağ yukarıdaki kısma tıklayabilirim. Kapatabilirim. Askıya alabilirim. Yeniden başlatabilirim ya da iptal diyerek bunu kapatabilirim. Aynı zamanda arka tarafta bir slide gösterisi var. Buraya tıklayarak da slide gösterisinde gezinebiliriz. Mint'te kullanılan arka plan görüntülerinde bu şekilde gezinebiliriz ya da şöyle slide'ı durdurabiliriz. Hemen buradaki durdur'a tıklarsak da o resim hangisiyse o sürekli kalır. Buradan ekran klavyesini açabiliriz. Buradan yazabiliriz yazacağımız şeyi. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Tabi bu şifrem değil. Bunu silelim. Bunu da kapatalım. Buna her tıkladığınızda bu açılacaktır. Buna eğer buradan cancel deseniz bile kapanmayacaktır. Buna tıklarsanız, tekrardan buna tıklarsanız bu şekilde kapanacaktır. O cancel sadece ekrandan kapatıyor. Buradan dilinizi değiştirebilirsiniz. Buradan da oturum seçebilirsiniz. Cinnamon zaten genellikle seçiliyor. Bunu seçelim. Şimdi şifremizi girelim ve tekrardan sisteme giriş yapalım. Menüden bahsettiğim için bu tarz ayarları ayrıntılı olarak bahsediyorum. Çünkü menüde bulunan şeyler bunlar. Bunlardan bahsedilmesi gerekiyor. Evet, şu anda karşılama ekranı geldi. Bunu dediğim gibi eğer bunu kaldırırsanız bu ekranda sürekli karşılaşmazsınız her bilgisayar açıldığında, ama ben çıkmasını istiyorum. Şimdilik benim için bir sorun teşkil etmiyor. Bu ekranı görünce nedense bir mutlu oluyorum. Yani böyle bir iyi oluyor. <laughs> O yüzden ben kapatmıyorum bunu. Bu şekilde kalsın.
Daha sonra çıkış bilgisayarı kapat kısmından beklemeyi alabiliriz. Uyku kipini alabiliriz. Yeniden başlatabiliriz. İptal edebiliriz ya da kapat diyebiliriz. Şimdi bu en sağdaki kapata tıklarsak bilgisayar kapanır. Pencere kapanmaz. İptal et dersek pencere kapanır. Ona dikkat edin. Yani kapat pencereyi kapatmaz. Bilgisayarı kapatır. O yüzden buna dikkat edin. Kapat dediğimiz gibi bilgisayar kapanır. İptal et dediğimiz gibi bu pencere kapanır. Yani işlemden vazgeçebiliriz ya da çarpı diyerek de kapatabiliriz zaten. Yeniden başlat diyerek bilgisayarımızı yeniden başlatabiliriz. Bu belli zaten. Ama burada şimdi iki farklı bir şey var. Beklemeye al ve uyku kipi var. Bunların arasındaki tek fark güç tüketimi. Yani elektrik kullanıyor. Beklemeye al. Sizin bilgisayarda şu anda herhangi bir program falan açık diyelim. Orada birçok ayar yaptınız ama kaydetmediniz. Siz eğer bilgisayarınızı beklemeye ala tıklayarak kapatırsanız bilgisayarınız kapanır. Ama uygulama ayarlarınız kaybolmaz. Bilgisayarınızı yeniden açtığınız zaman aynı kaydettiğiniz şekilde devam edersiniz. Yani bilgisayar güç tüketmez ama ayarlarınızı kaydeder. Uyku kipi ise biraz az güç tüketir ama yine ayarlarınız kaydedilir. Yani tek farkı güç tüketimi. Beklemeye aldı güç tüketimi yok. Uyku kipinde çok az bir güç tüketimi var. Bu artık sizin tercihinize kalmış. İstediğinizi seçebilirsiniz. Genellikle uyku kipi kullanılır zaten. Yani biraz güç tüketmesinde o kadar sorun teşkil etmez. Ben uyku kipini kullanıyorum genellikle. Bir diğer bilgisayarımda var. Bir diğer bilgisayarımda Linux Mint yüklü, bu aynı. Orada ben direkt standart olarak bilgisayarda sanal makine olarak değil normal olarak Linux Mint kullanıyorum. Genel işlerimi falan bu Windows yapıyorum. İşle ilgili, yani işimle ilgili işlerimi bu Windows üzerinden yapıyorum. Ve videolarımı da sanal makine üzerinden buradan çekiyorum. O da benim kendi kişisel bilgisayarım diyebilirim. İşte onda bazen oyun falan oynuyorum. Gerçekten bu Windows'u hiç oyun oynadığımı bilmiyorum. Linux'umda Steam yüklüyorum mesela. Oradan oyun oynayabiliyorum. Steam'de zaten oyun oynamak artık daha da çok kolaylaştı. Wine ile de çalıştırabiliyoruz bazı oyunları. Bu şekilde ben bunu kapatıyorum şimdi. Bundan da bahsettik zaten. Menüyle ilgili de bahsedebilecek bir şey kalmadığını düşünüyorum. Buradan sağ tıktan falan da bahsettik. Yani menü bu şekilde açılıyor. Menünün de ayarları var. Onlardan da bahsedeceğiz. O tabi sistem ayarlarına girdiği için onu sistem ayarları videosundan bahsedeceğim. Ondan sonra şimdi aklımda sürücü yükleme var, güncelleştirmeler var. Bunlar gelecek. Ondan sonra sistem ayarlarından devam ediyoruz. Ondan sonra artık programları falan öğrenmeye başlarız. Program yüklemeyi falan öğreniriz. Yani dışarıdan program yüklemeyi yazılım yöneticisinden zaten yüklemek kolay. Dışarıdan nasıl yükleneceğini falan öğreniriz. Tabi o zaman kod yazmamız gerekebilir. Onu söylüyorum şimdi. Ama muhakkak o benim yükleyeceğim programda bir alternatif olduğunu söylerim. İsterseniz bunu da direkt kod yazmadan da yükleyebilirsiniz. Zaten ben dışarıdan pek program yükleyebileceğimi sanmıyorum. Sadece size öğretmek için. Yani dışarıdan program yüklemeyi öğrenmek isteyenler için çekerim onu ayrıca. Onda kod yazmak gerekebilir ama muhakkak o yüklediğim programında bir Alternatifi vardır yazılım yöneticisinde direkt yüklenebilen. Onu da söyleyeyim size. Yani şimdilik aklımdaki planlar bu şekilde. Videolar zamanla gelecektir. Ben de boş vakit buldukça. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer anlatmadım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sizin anlamadığınız, kafanıza takılan ya da herhangi bir sorunuz varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın.